Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim konuşmayı en sevdiğim diyecektim ama aslında değil yani. Güzel böyle tehlikeli bir sularda yüzeceğimiz konuyla karşınızdayım. Yanıma kahvemi yaptım aldım. Bence siz de bir durdurun, kahvenizi yapıp gelin. Çünkü güzel, samimi ve uzun büyük ihtimalle bir sohbet bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar ben, beni tanıyanlar bilir, böyle birazcık rahat oturarak konuşmak istiyorum. Beni tanıyanlar bilir ki ben e, mezuna kalma kraliçesiyim. Yani hayat beni buna itti bu arada. Yani tercihen böyle bir şey yapmadım. Ya da e, zaten asla kimsenin bu kadar mezuna kalmayı tercih edeceği bir durum değil. Tanımayanlar için bir özet geçmek istiyorum öncelikle. Ben e, Y K S sınavına dört kere girdim. İlk sene girdiğimde hem sayısal hem eşit ağırlık çözdüm. Eşit ağırlıkta yirmi bin, sayısalda elli dört bin yaptım. Eşit ağırlıktan psikoloji yazdım tam burslu. E, iki hafta sonra psikolojiyi bıraktım. Mezuna kaldım. Ee, ya bu tamamıyla bu arada mezuna kalmayı cesaret edemememden dolayı olmuştu. O yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. O yüzden bugün Reyhan Akademi gibi bir akademiyi kurdum ve insanlara koçluk vermeye çalışıyorum. Çünkü çok cefasını çektim bu sürecin. Çok zorluk. Ya çok zorluklarla geçti benimki gerçekten. Ve hiç gerek yoktu bu kadar zorluk olmasına. Bazılarını ben kendim yarattım. Bazılarını insanlar öyle uygun gördüler, <laughs> bana yaşattılar. Ama e, gel gör ki geldiğimiz noktada hayatım çok güzel. Çok memnunum. Ve o yüzden herkesin bu hayatın çok güzel olduğu, çok memnun olduğu evresine geçebilmesi için canla başla çalışmaya da yemin ettim. O yüzden bu arada Reyhan Akademi demişken yeni dönemde, yani yaz döneminde fiyatları zamlandırmadık. Aşağıdaki linkten Reyhan Akademi'yi inceleyebilirsiniz. Tek koç benim zaten şu an. <laughs> e, ilerleyen dönemde daha fazla yoğunluk olduğunda yetişemediğimde başka biriyle daha çalışmak istiyorum. Ama şu anlık e, zaten ben yardım etmek istiyorum ya. Beni birazcık bu besliyor. O şekilde onu bir inceleyebilirsiniz. Eylül'de tam yeni dönem başlarken mecburen her şey geldiği gibi buraya da birazcık zam yapmak zorunda kalacağız. Neyse, devam ediyorum. Dediğim gibi yani e, mezuna kalmaya cesaret edemediğim için oraya döneyim. Mezuna kalmaya cesaret edemediğim için e, kendime çok büyük zorluklar yaşattım. Çok uzun sürelerimi aldı. Çünkü mesela mezuna kalmaya cesaret edebilseydim o sene ikinci kere sınava girdiğimde aslında O B P'm kırılmadan yirmi iki bin civarında bir şey yapmıştım. Ama sonra O B P'm kırıldı, onu kırk yedi kırk sekiz bin attı ve ben ücretli bir şekilde Aydın Üniversitesi'nin tıp fakültesine yerleştim. Orada bir seneyi bitirdim. Güzel, başarılı da bir, bir sene geçirdim. Ama daha sonrasında e, belli başlı geniş ailevi <laughs> problemler yüzünden okulu bırakmak zorunda kaldım. Tekrar hazırlandım. Sonra en son on iki bin yaptım. Şu an İstinye Üniversitesi'nde tam burslu tıp fakültesinde okuyorum. Yani bu seneden öğrendiğim bir şey varsa, özellikle geçen seneden de öğrendiğim bir şey varsa, gerçekten insanın hayallerine kavuşmasının hani ne bir parayla ölçebileceğiniz bir değer bu, ne başka bir mutluluk. Gerçekten yani hayatta böyle çok büyük mutluluklar olduğunu düşündüğüm şeylerin bile Çok fıs olduğunu gördüm gerçekten. Çünkü e, istemediğiniz bir şeyi okuduğunuzda o zaman gerçekten oku, okumak çok da matah bir şey değil ya. Yani okuyup okumamak arasında gerçekten çok da bir fark yok. Çünkü ne kendinizi geliştirebilirsiniz. Ha, sonradan sevebilirsiniz bu arada. Bundan bahsetmiyorum. Yani eğer ki hiç cesaretiniz yoksa mezuna kalmaya, ki bence cesaretiniz yoksa lütfen oturun bir düşünün. Yani bu video mezuna kalın demek değil ama mezuna kalmanın da öcü olmadığını bilin istiyorum sadece. E, çünkü sonuç çok çok güzel sonuçlar doğuruyor. E, ben çok iyi ki diyorum. Yani iyi ki dört kere girmişim olmasa da <laughs> iyi ki mezuna kalmaya cesaret edebilmişim. İyi ki hayallerimi bırakmamışım diyorum. O yüzden herkesin bu tatmini yaşamasını çok istediğim için bağır çağır ölene kadar bu anılarımı anlatacağım. Eğer ki ben cesaret edebilmiş olsaydım böyle şeyler olmayacaktı. O yüzden muhakkak oturun bir düşünün istiyorum sizde. Ama şu şeye geleceğim işte şimdi. Yani bu girdiğiniz bölümü sevmeyeceksiniz, kazanamadıysanız hayat bitti demek değil elbette ki. Tabii ki sonradan başka bir bölümü de çok sevebilirsiniz. Ben yapamamıştım ama psikolojiyi bırakmak zorunda kaldım ve O B P'mi boş boşuna kırdım ve inanır mısınız ki geçen seneki öğrencilerimin de belki yüzde sekseni benim geçtiğim yollardan geçtikleri için, büyük ihtimalle beni kendilerine yakın gördükleri için e, O B P'si kırılanlardan, bir yere gidip pişman olanlardan oluşuyordu. Ve e, kendinize bunu yaşatmanızı önermem. Ama bu tabii ki böyle hani ne bileyim on ikinci sınıfta istediği puanı alamayan biri için bu söylediklerim çok daha kolay geliyordur. Çok daha inanılası geliyordur elbette. Ama zaten bir kere mezuna kalmış, belki zaten iki kere mezuna kalmış insanlar için artık hem aile baskısı bu arada, hem çevrenin baskısı, akrabalar, arkadaşlarınız. Ben size şöyle söyleyeyim, ben e, bu sene tıp fakültesindeki birinci sınıfımı bitirdim ve benim bütün arkadaşlarımın kep atma storiesini izledim. Yani öyle bir e, yaş farkından bahsediyorum. Benim de öyle. E, ama hepsine değiyor ya. Gerçekten hepsine değiyor. Bir de şeye inanıyorum. Geç kalmakla ilgili. Çünkü hepimiz gerçekten bir şeylere geç kalmaktan çok korkuyoruz. Neye yetiştiğimizi bilmeden bu arada. Hani hayatta ne kadar süren var, nereye yetişmeye çalışıyorsun, senin hayat kronolojin nasıl bilmeden bir yere yetişmeye çalışıyoruz ve kafamızda bir de o yere geç kalıyoruz ya. Böyle bir bilmişlik gerçekten. Ee, orada da şunu söylemek istiyorum. Hayat hepimizin kendi özgün tecrübesi. Ve bu şekilde baktığınızda aslında geç kalmak yerine bunun senin zamanın olduğunu ve senin hayatındaki sıralamaya göre zamanının şimdi geldiğine inanmak insanı gerçekten bir tık daha rahatlatıyor. Yoksa benim de sınıf arkadaşlarım elbette ki çoğunluğu, yani benden büyükler de var, yaşıtlarım da var. Ama tabii ki çoğunluğu benden küçüklerden oluşuyordu. Ama oturup buna üzülmek yerine işte Allah'ım ben çok geç kaldım, ben işte niye böyle oldu, yirmi yedi yaşında mezun olacağım ta falan diye üzülmek yerine gerçekten benim hayatımın akışının bu olduğunu kabul ettim. Ve bazı noktalarda gerçekten iyi ki ilk defa bu sene gidiyorum. Yani iyi ki bu benim birinci sınıfım dediğim, bu yaşımda okuyorum dediğim çok an oldu hayatımda. O yüzden bu benim hayatım, bunu kabul ettim. Yani geç kalmaktan korkmak dediğim gibi ya birazcık çok böyle hayali bir şey gibi geliyor bana artık tabii ki o stresi aştığım için. Çünkü Az önce de söylediğim gibi kendi hayatınızın sıralamasını bilmiyorsunuz. Nereye yetiştiğinizi bile bilmiyorsunuz ki oraya geç kalasınız. Bu arada ben böyle çok bilmiş bilmiş konuşuyor gibiyim tabii kameranın karşı tarafından ama biliyorum ki çoğunluğunuz, çünkü ben dediğim gibi hani bu süreçte insanlarla konuşa konuşa, etkileşim yarata yarata çok fazla anı dinledim. Çok fazla hayat öyküsüne hakimim. Ve gerçekten bazılarınızın artık belki birinciye mezun bile olsa ikinci, üçüncüye zaten bazı ailelerin kabul etmediğini de biliyorum. Ne yaparsanız yapın gerçekten bazı insanları kabul ettiremeyebiliyorsunuz. Ben burada oturup asla yani aileleriniz hakkında ahkam kesmek, bu ebeveynler niye böyle demek gibi bir niyetim yok. Ben yirmi iki daha bile yaşında olmamış e, genç bir kadınım. O yüzden herhangi bir anneyle babayla e, empati yapıp da onları yargılayabilecek hadde sahip olmadığımın farkındayım. Sadece e, sizin de ne kadar üzüldüğünüzü, ne kadar sıkışmış hissedebileceğinizi tahmin ediyorum sadece. O noktada da ben her zaman söylüyorum, evet O B P kırılması çok kötü bir şey. Size bu videonun başından beri dakikalarca bunu anlattım. Hani eğer bir şey istiyorsanız ne olur gitmeyin, oturun biraz daha çalışın diyorum. Evet. Ama insanın bazen çaresi yoksa O B P'si kırık da olsa, hatta belki iki senelik bir çalışma programıyla yine de istediği yere gidebilir. Yani bu demek değil ki benim ailem izin vermedi ben yine bırakayım. Ya arkadaşlar, hayattaki her zorlukta, her üzüntüde, her acıda gerçekten bir şekilde çıkış yolu var. Ve bu çıkış yolu hiçbir zaman pes etmek değil, vazgeçmek değil. Ha tabii ki pes ederek çok kolay bir şekilde o acının içinden çıkabilirsiniz. Ama emin olun ki o acı size bir şekilde dönecek. Yani siz otuz sene bir mesleği yaparken hayal ettiğiniz bir meslek değilse üstelik o meslek, çok zorlanacaksınız. O yüzden otuz senenizi istemediğiniz bir bölüme vermek yerine, hani bu geç kalmak değil de İstediğiniz bölüm için dört sene çalışmak mı geç kalmak? Ya da bu mu vakit kaybı? Yani asla değil. Gerçekten birazcık bazen insanoğlu çok dar bir perspektiften bakıyor. Sadece o anımıza odaklanıyoruz. Bu senemize odaklanıyoruz. Ama aslında tabii ki belki o kadar ömrümüz bile yok ama insanın kendi ömrünü düşünerek hareket etmesi gerekiyor. Yani ortalama bir insan ömrü yetmiş sene ise dört senenin çok da bir önemi yok ya sanki. <laughs> Yani baktığınız noktada gerçekten onda biri bile değil. O yüzden yani insan böyle dönüp kendine of ben şimdi bittim ne yapacağım falan demek yerine her karanlığın gerçekten sonunda bir aydınlık oluyor. Çok klasik bir laf olduğunu farkındayım. Belki şu an hayal kırıklığı yaşamış, Ö S Y M sayfasını açtığında istediği sonucu görememiş insanlar için çok böyle bilmiş bilmiş ve öf ne diyorsun abla ya falan <laughs> tarzında bir konuşma da olabileceğinin farkındayım. Ama gerçekten her karanlığın sonunda bir aydınlık var. Yani bizzat yaşamış biri olarak söylüyorum. Ben şu an bu kameranın karşısına ilk mezununda istediği bölüme gitmiş ya da on ikinci sınıfta direkt kazanıp istediği bölüme gitmiş biri ol- olsaydım beni tabii ki ciddiye almayın. Ama ben aynı yoldan geçtim. Ben bunun gerçekten çok büyük çilesini çektim. Ve size yemin ediyorum döktüğüm her bir gözyaşına okeyim, değer. Her bir acıya da değer. Çünkü şu an hayatımdaki tek derdim mesleğimde iyi bir yere gelmek. Ee, ve Yarın okula ne giyeceğim diyormuşum. <laughs> Yani bence aynaya baktığında, yani şöyle söyleyeyim size, benim hayattaki en büyük amaçlarımdan biri, özellikle babamın benimle gurur duymasını sağlamak. Ama bunların hepsi bir kenara. İnsan kendi hayalleri için emek verdiğinde aynaya baktığınızda gördüğünüz yüzle gurur duymak. Bence hayatta hissedebileceğiniz daha güzel bir duygu yok. Ben ağlayacak mıyım? Gözlerim doluyor konuşurken. Fakat <laughs> gerçekten hayatta bundan daha güzel bir duygu olduğuna inanmıyorum. Kimse de bunu bunu kanıtlayamaz. O yüzden korkmayın ya arkadaşlar. Birazcık cesaret, birazcık emek, birazcık çalışkanlık, feraset falan. Ee, gerçekten insanı <laughs> insanı hayatta e, istediği her yere götürebilir. Ve bunu bu arada mezuna kalmakla ilgili başlamış bir video olmuş olsa da hayattaki gerçekten her şey için söylüyorum. Hayatta genel olarak biraz, hayatta genel olarak değil hatta hayatı genel olarak e, deneyimlemiş bir insan <laughs> olduğuma inanıyorum. Genel olarak yani acısıyla da tatlısıyla çok güzel e, anları da oldu hayatımın. Çok kötü, berbat anları da oldu hayatımın. E, oralara girip de mod düşürmek istemiyorum açıkçası. Ama hani tam olarak bu aslında. Yani benim o acılardan bile tamam neyse bunlardan bahsetmeyeceğim, mod düşürmek istemiyorum diyebilmiş olmam bile gerçekten aydınlığa ermenin bir sonucu. O yüzden ne istediğiniz sıralamayı görmediniz diye hayat bitiyor, ne de belki de işte mezuna kalamıyorsunuz diye ya da işte e, korkularınız var diye hayat bitiyor. Yani bittiği yerden her zaman yeniden başlıyor. Sadece ben benim kadar geciktirmeyin istiyorum. Kimse benim kadar geciktirmesin istiyorum. O yüzden gerçekten oturup güzelce bir düşünün. Eksileriyle artılarıyla. Belki de yani tutkuyla bağlı olduğunuz bir şey yoksa o zaman zaten bu arada önerdiğim bir şey asla değil. Çünkü mezun senesi ilk sene bile olsa psikolojisi gerçekten zor bir sene. Çünkü her ne kadar ben burada hayalleriniz için çalışmanın çok büyük bir gurur kaynağı olduğunu anlatsam da insanlar size öyle davranmayacaklar. Akrabalarınız <laughs> size öyle davranmayacaklar. Siz başarısız olacaksınız herkesin gözünde. Sizi başarısız gören insanlara bir dönüp baksanız aslında ne yapmışlar yani hayatta hiçbir şey ama her neyse. Ee, siz başarısız olacaksınız o insanların gözünde. O yüzden bu psikolojiyle baş etmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Fakat bu arada işin sonunda istediğiniz yere ulaşamasanız da bence insanın istediği şey için emek vermesi çok değerli ve gurur duyulacak bir şey de. Hadi onu kenara koyalım. Yani sonuç olarak aslında anlatmaya çalıştığım şey şu. Eğer ki kalbinizde gerçekten istediğiniz bir şey yoksa, kendinizi hayal ettiğinizde böyle heyecandan kalbiniz çarpacak gibi olan bir e, iş mekanı yoksa gönlünüzde, o zaman tabii ki elde ettiğiniz sonuçla size en uygun yeri seçerek gitmenizi ben de tavsiye ederim. Ben kimim bu arada ya? Of, böyle konuşunca da <laughs> inanılmaz şeymişim gibi oluyor da. Neyse. Ya benim fikrim de o yönde. Ama bunların eğer bir tanesi bile kalbinizde bir yerlerde varsa, köşede kenarda kalmış küçük halinizin istediği bir şeyler varsa o zaman denemeye değer. Eğer ki yani çocukluğunuzla gerçekten böyle oturup karşı karşıya durabilseniz size yalvarırdı o meslek için çabalamanıza dair. O yüzden Onun yerine ben size yalvarıyorum. Ne olur oturun bir düşünün arkadaşlar. Psikolojisi çok zor. Ben burada eksilerini de söylüyorum. Psikolojisi çok zor. Kendini çok başarısız hissedeceksin. Ağlamaktan gözlerinin şiştiği, sabahına uyandığında böyle ödemli gözlerle uyandığın gecelerin olacak. Uykusuz kalacaksın. Belki kilo vereceksin, belki kilo alacaksın. Artık stres nasıl etki ediyorsa. E, hayatından bir zaman dilimini vereceksin. Sosyalleşmeni azaltacaksın. Sağlığından belki ödün vereceksin. <laughs> Ben verdim. Ee, ama gel gör ki sonunda çok sağlıklı olacaksınız. Arkadaşlar benim bu arada gerçekten e, son mezun senemde özellikle mesela bayılmalarım falan çok arttı. Benim vertigom var bu arada. O onu tetikliyor zaten, hani böyle ekstrem bir olay değil. Ama hani ekstra artıyordu stres faktörüyle beraber. Şu an birileri taşlara, duvarlara, kafanıza mafanıza nereye vuruyorsanız biri bir yere vursun da e, bayağıdır yani ne bileyim belki altı aydır falan bayılmıyorum, öyle düşün. Yani mutluluk insana gerçekten e, sağlık da başta olmak üzere her şeyini geri veriyor. Ve bunun da yolu birazcık hayatta istediklerinizi elde etmekten geçiyor. Ben yapabileceğinize inanıyorum. Ben herkesin yapabileceğine inanıyorum. Ben hala kendi... Bu arada insanın isteği bitmiyor. Benim de hala istediğim, çok hedeflediğim şeyler var. Ben kendimin de yapabileceğine inanıyorum. İstediği yolda emin adımlarla yürüyen, o yol ne kadar uzun sürerse sürsün, İstediği yolda emin adımlarla yürüyen herkesin de yapabileceğine canı gönülden inanıyorum. Belki çok size optimist bir bakım, bakış açısı gelecek. Ama ben gerçekten emeklerin bir noktada karşılığının alındığına inanıyorum. Yani böyle bir niye bana olmuyor, ben salak mıyımdan ziyade benim vaktimin gelmediğine inanırım. Eğer ben bir şey elde edemiyorsam. O benim ama birazcık <laughs> gereksiz özgüvenimden de olabilir. Çünkü ben... Sinek. Çünkü benim gözümde ben bir şey istiyorsam onu almak zorundayımdır. Ama bu çok yorucu bir bakış açısı olmakla beraber çoğu zaman işime yarayan ve beni bu noktaya getiren şey de o baktığınızda. Ama dediğim gibi yani sizin belki de daha vaktiniz gelmedi ya sadece. Öf aman gerçekten bu kadar ya. Oturun çalışın arkadaşlar. Gerçekten çalışın. İnsanı ne korkaklık, ne pes etmek, ne insanların ne dediğine göre yaşamak. Hiçbiri mutlu etmiyor. Ama çalışmak, azimle çalışmak, hırsla çalışmak, bırakmadan çalışmak insanı gerçekten mutluluğun, en gerçek mutluluğun adresine kesinlikle yol uzun da olsa götürüyor. Ve e, süreç çok keyifli değil, farkındayım. Ama aslında işte siz de eğer bunu deneyimleyip de sonrasında istediğiniz yere giderseniz geri dönüp baktığınızda süreç bile keyifli gelecek bu arada. Ben geçen seneki koçluk öğrencilerimin hepsine dedim ki bugünlerini özleyeceksin ve kimse özleyeceğine inanmıyor. Yani ben bu arada ben özlemiyorum. Ben doydum. dört sene çalıştım yani. Ben doydum. Ama özlemek değil de bir tatlı anımsıyorum bu arada. Yani hani özlemekten kastım oraya geri gitmek istemiyorum. Asla istemiyorum. Ne olur beni alma. Asla istemiyorum. Ama geri dönüp baktığımda bazı yerlerine tatlı tatlı gülümseyerek anımsıyorum. Ee, o yüzden Güzel zamanlar arkadaşlar ya, güzel. Aa bir de ben bu arada en sonuncu mezuna kalışımda, gerçekten kendimin sohbetim çok sarıyor. En sonuncu <laughs> mezuna kalışımda kendimi şey diye ikna etmiştim. Bilmiyorum işinize yarar mı? Şimdi arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben çok olgun bir çocuktum. Şu an çok çocuk bir kadın oldum. Yani gerizekalı bir hayat yaşıyorum. <laughs> Özetle bu. Ve daha sonrasında benim mesela bu kadar kolay mezuna kalma kararı alabilmemdeki anahtar noktanın da benim gerçekten büyümek istememem olduğunu fark ettim bu arada kendimde. Psikolojik bir tespit bir anda. Gerçekten çünkü o liseli ergen kalma benim bir noktada hoşuma gitmişti. Yani hani işte üniversiteye gitmek, kendi sorumluluğunu almak, hayata bir noktada adım atmak falan bana böyle saçma sapan bir şey gelmişti. Yani hani gerek yoktu benim gözümde. O yüzden de biraz kolay bence bunun sorumluluğunu, sorumluluğunu alıyordum. Ve sonra bunu gerçekten psikolojik olarak kendime fark ettikten sonra geçen sene kendimi şöyle ikna ettim. Hani bir kere daha liseli ergen olmaya hakkın yok. Sizin de öyle. Ya liseli ergen olmak var ya, dünyanın en büyük lütfu. Şu an yolda ergen gördüğümde hepsinden nefret <laughs> Ama minibüste çok sesli konuşuyorsunuz. <laughs> Hepsinden bir uyuz oluyorum. Ama yine de oranın içinde olmak çok güzel bir şey. Liseli ergen olmak gerçekten dünyanın en güzel şeyi. Hiçbir sorumluluğun yok. Ve gerçekten dünya senin etrafında dönüyor gibi bir salaklık var. Asla dönmüyor ama dönüyor zannediyorsun. Yani inanılmaz bir an gerçekten. O yüzden kendimi bu şekilde de ikna etmiştim. Yani bir daha hiç bu kadar sorumluluksuz, yani sorumluluk dediğiniz paragraf problem çözmek ya. <laughs> Benim bir anda küçümseyiş. Ama hani yani hayat sorumluluğu değil baktığınızda. Bir daha hani böyle ne bileyim işte para kazanman gerekmeyen, işte iş hayatına atılmadığın, kendi sorumluluğunu çok da almadığın dönemin olmayacak. Son kez liseli ergen oluyorsun. Tadını çıkar ya. Çok keyifli bir şey. Yemin ediyorum çok keyifli bir şey. Sonsuza kadar liseli ergen olabilsem olur muyum? Olmam. <laughs> Çok sahte bir video gibi oldu. Sonsuza kadar olmam ama bir sene daha... Ay tekme attım size. <laughs> Sonsuza kadar olmam ama bir sene daha var ya kesin olurdum. Aa, ben bir anda videodan şey videonun konseptini değiştiriyorum. Mezuna kalın. Hashtag mezuna kal. Bu arada fark ettiyseniz ben psikolojiyi bırakmanın acısını da burada yirmi dakika boyunca kendi kendime <laughs> sohbet ederek çıkarıyorum. Karşımda danışan olmadan terapi yapmaya çalışarak çıkarıyorum. Her neyse. Ya arkadaşlar sonuç olarak daha da fazla lafı uzatmayayım. Şu an daha edit yapmadığım hali yirmi dakika falan videonun, yani izlemeyeceksiniz bu kadar gerçekten de. Bu yeni neslin ekran süre o da çok kısaldı. <laughs> Ama yani e, lafın özü şu. Verdiğiniz bütün emeklerin karşılığını inanın ki ne zaman olursa olsun bir zaman alacaksınız ve o gün hayatınızda hiç olmadığınız kadar mutlu olacaksınız. O yüzden korkmayın, cesaret edin ve e, istediğiniz şeyler için sadece çalışmanın bile, elde etmeyi boş ver, sadece çalışmanın bile kendinizle ne kadar gurur duymanız için büyük bir kaynak olduğunun farkında olun. Ve lütfen mezuna kalmayı bir düşünün. O zaman sizi çok öpüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.